Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir video konusuyla karşınızdayım. Aslında normalde benim çektiğim videoların serisi diyebiliriz. Almanya'ya neden geldim? Türkiye'de yaşadığım problemler gibisinden. Bugün benim yaşadığım problem üzerinden değil de Türkiye'de yaşayan sanatçılarının problemlerini konuşacağız. Yani geçen haberlerde okudum, ben de üzüldüm, hatta şaşırdım. Volkan Konak vizeye başvuruyor ve vizesi Almanya tarafından reddediliyor. Tekrardan başvuruyor ve tekrar reddediliyor. Yani Volkan Konak iki kere Almanya tarafından vize reddi alıyor. Bunun üzerine de açıklama yapıyor. Dünyanın her yerinde konser veren bizler Türkiye'ye gelen mülteciler yüzünden ve sayısı belli olmayan kişilere verilen vatandaşlıklar yüzünden ben Almanya tarafından iki kere red aldım. Avrupa'ya bile giremiyorum gibisinden bir açıklama yapıyor. Ve bu durum için üzüldüğünü söylüyor. Bu yüzden konserinin de iptal olduğunu söylüyor. Volkan Konak'ın vize reddinin ardından Onur Akın da aynı şekilde Almanya tarafından vize reddi alıyor. O da bu duruma bayağı üzüldüğünü söyleyen bir açıklama yapıyor. Hatta açıklamasında şöyle diyor. otuz beş yıllık sanatçılık hayatımda yıllar boyunca Avrupa'da konserler verdim. Uzun vizeler aldım Avrupa'da. Herhangi hiçbir sorun yaşamadım. Ve Cumhuriyetimizin ikinci yılına girerken Almanya tarafından red aldım. Bugünleri de gördük ve bu durumu reddediyorum ve ülkem adına utanç duyuyorum diye bir açıklama yaptı. Ee, iki sanatçı ve iki red. Hatta üç red. Volkan Konak iki kere başvuruyor ve iki defa reddediliyor. Yani Almanya ise bu gelen olumsuz. Yani sadece bunlar, bunlar sanatçıların başına gelenler. Bir de normal vatandaşlar da bayağı tabii ki başvurup red almışlar. Almanya ise bunun üzerine açıklama yapıyor. Onu da geçen haberlerde okudum. Ocak ve Mayıs ayı arasında biz yüz bin kişiye vize verdik diye bir açıklama yapıyor Almanya Ankara Büyükelçiliği. Ve bundan da gurur duyuyoruz diyor. Bu olay, bu sayı iki bin yirmi ikinin oranına göre, yani korona zamanına göre iki kat arttı diyor. iki bin yirmi ikide bu oran elli binken biz iki bin yirmi üçte bu oranı yüz bine çıkarttık ve iki bin on dokuz yani korona öncesi zamana göre aynı eşitledik diye bir açıklama yapmışlar. Ama tabii ki Ocak ve Mayıs ayından itibaren diyorlar. Yani bu, bu da seçimlerden önce. Ve bu redler seçimden sonra. Hatta seçimler ikinci tura kaldıktan itibaren artık red vermeye başladılar. Yani Türkiye ve Volkan Konak bunun sebebi olarak da sayısı belli olmayan mültecilere verilen vatandaşlık diye bunun sebebi olarak bunu görüyor.
Bence haklı da. Avrupa'da özellikle mülteci oranı bayağı arttı diyebiliriz. Yani bu Afganistan, Suriye tarafından gelen mültecilerin sayısı bayağı arttı. Ve Avrupa buna önlem almak zorunda. Özellikle Almanya önlem almak zorunda hissetti. Ve bu yüzden de vizeleri seçimden sonra bayağı durdurdular diyebiliriz. Yani bu redlerin sebebi de bu yüzden. Ben açıkça benim kendi düşüncem, ben restoranda çalışıyorum. Yani gelenlerle bayağı sohbet ediyorum böyle. Konuşmayı seviyorum. Yeni insanlarla konuşup tanışmayı seviyorum. Gelenlerin arasında bayağı Türk de vardı. Özellikle Türk öğrenciler. Ama onlar da e, Almanca bilenler diyebilirim. Yani bazılarının, bir kızla konuştum mesela. Onun Almanca seviyesi C bir seviyesindeydi ve gramatik olarak bayağı iyi bir seviye. Tamam, belki duyup konuşmada o kadar iyi değildir. Ama e, sonuçta elinde o sertifika var. O altyapı var. Ve hemen yanındaki arkadaşı da B bir seviyesindeydi yanılmıyorsam. O da öğrenmişti. Yani dil öğrenip buraya gelme şanslarını arttırmışlar ve bu da işe yaramış. Yani buraya tatil yapıyorlardı. Bilmiyorum ne amaçla. Yani burada kalıyorlar mı, kalmıyorlar mı, kalacaklar mı, kalmayacaklar mı? Özellikle seçimden sonra kalmış da olabilirler. Ve bunun gibi yani bayağı örnekte yaşadım diyebilirim. Almanya vize veriyor mu? Evet veriyor. Buna kendi gözlerimle şahit oldum. Yani etrafı gözlemliyorum ve bayağı da Türk görmeye başladım burada. Yani özellikle yeni turist olarak, ki zaten Almanya'da bayağı Türk var da. Turist olarak bayağı Türk görmeye başladım. Evet, vize vermişler, doğru veriyorlardı. Ama bunların hepsi seçimden önceydi. Ve şimdi baktığım zaman artık vize almak bayağı zor. Ee, neden zor? Türkiye'nin durumu belli. Diyelim ki Erdoğan rejiminde. Erdoğan hangi hatayı yaparsa yapsın, onların gözünde, onun kitlesinin gözünde Erdoğan hata yapmıyor. Hata, hata olarak bile kabul edilmiyor. O kadar bağlılar. Yani seçime, partiye veya kendi özgür, özgürlüklerini de düşünmüyorlar, geleceği de düşünmüyorlar ve sabit bir kafayla tek bir insanın peşinden gidiyorlar. Ne yaparsa yapsın, hangi hatayı yaparsa yapsın kabul ediyorlar. Böyle bir kitleyle tamam, evet bence de Erdoğan muhtemelen kaybedecekti. Bu sayısı belli olmayan mültecilere vatandaşlık vermeseydi muhtemelen kabul edecekti. Hamle yaptı. Hamlesi de tuttu. Bu sadece mülteciler yüzünden kazandı diyemem. Benim kendi görüşüm. Ama bunun da etkisi var. Baktığımız zaman Türkiye her yirmi otuz senede bir kendini tekrar ediyor. Birileri geliyor ülkeyi mahvediyor ve ta gidene kadar bu durum böyle kalıyor. Yeni biri geliyor, biraz toparlıyor toparlıyor. Sonra onlar da uzun süre kaldıktan sonra onlar da almaya başlıyor.
Yani şöyle e, bir Amerika'daki birinin, yani bir videoda görmüştüm bir açıklamada ve çok hoşuma gitmişti. Onu söyleyeyim size. Yani politikacılar bebek bezine benzer, sürekli değiştirmek gerekir diye bir açıklama okumuştum. Ve bence bayağı doğru. Yani e, sürekli değiştirmek gerekir. Wow. İnek çiftliğine geldim. Bu arada harika bir yerdeyim. Bad Mergentheim diye. Bu Würzburg'a yakın. Şöyle bir etrafı göstereyim. Buraya kuzenimi ziyaret etmek için geldim. Sabah sekizde uyandım. Şimdi etrafı turluyorum. Çok müthiş yerler gerçekten. Bilsem daha önce gelirdim. Şimdi Berlin bayağı düz bir yer. Öyle çok yüksek yerler yok. Ve hani görüş açısı bu kadar geniş değil. Burası oraya göre harika bir yer. En azından herhalde biraz daha Alplere yakın diye. <laughs> Alp dağlarına. Şöyle göstereyim. Buraya aşık oldum. Bu arada buranın tarihi de bayağı iyi. bin elli sekiz yılında Kutsal Roma İmparatorluğu tarafından dördüncü Henrik tarafından kuruluyor burası da. Ve kurulduktan bir üç yüz dört yüz yıl sonra, ya bin beş yüz, e, yok aynen bir beş yüz yıl sonra köylüler tarafından isyana uğruyor. Ve isyan, isyanda köylüler kaleyi ele geçiriyor. Daha sonra isyan bastırılana kadar tabii ki oraya, oradakileri esir alıyorlar. İsyan bastırılıyor ve her şey tekrardan normale dönüyor. Ee, daha sonra on sekizinci yüzyılda ise burada kurulan Kızıl Haç Hastanesi en eski hastanelerden biri ve Almanya'daki e, en eski aktif hastanelerden biri. Ve şimdi şu anda da bu burası Bad Mergentheim. E, tamamıyla turistik olarak ünlü bir yer. Bad Mergentheim termal bölge açısından bayağı zengin bir yer. O yüzden sağlık turizmi açısından bayağı ünleniyor burası ve e, artık buraya sırf sağlığı için gelen turistlerle dolu diyebiliriz. Yalnız sağlık açısından bence şu görsel bile ömrümüze ömür katabilir. O kadar termal bölgeye gitmeye gerek de yok <laughs> diyebilirim hatta. bin beş yüz yılında burada buradaki köylülerin yaptığını yapar mı güzel ülkemin güzel insanları bilmiyorum. Ama o kadarına da gerek yok tabii ki. Bence en azından seçimde yenilik şart. Ya şarttı demek istemiyorum. Çünkü hani geçmişe yönelik konuşmak istemiyorum. Pişmanlık açısından konuşmak istemiyorum. Çünkü hayat her zaman değiştirilebilir. beş sene daha artık Erdoğan orada. Ya ben açık konuşayım, ülkenin geleceğini o kadar parlak görmüyorum.
Yani orada yaşayan, kendi hayatı için savaşan gençler. O kadar eğitim al, o kadar hayatın için savaş, bir yandan oku, bir yandan çalış. Yani güzel bir gelecek sahibi olmak için o kadar emek harca ve bunun karşılığında hiçbir şey alama. Bu bence çok üzücü. Bu insanın psikolojisini de bozar. Ee, onlar açısından üzülüyorum. Aralarında kendini kurtaranlar oluyor. Artık tek kurtuluş olarak yurt dışına çıkmayı düşünüyorlar ve haklılar. Bence haklılar. Çünkü ülke değişmiyor. Ülkenin zihin yapısı, beyin yapısı değişmiyor ve değişmediği sürece aslında başa kim gelirse gelsin, başa kim gelirse gelsin ülkenin durumu hep aynı kalıyor. Sonuç olarak verilen emeğe yazık. Yani o geleceği için savaşan o çocukların, o gençlerin verdikleri emeklere yazık. Onlara yani benim bu yaptığım video ve benim gibi birçok yurt dışında video çeken insanların bence temeldeki amacı bu. Yani umut kaynaklarını kaybetmesinler diye. Evet, bence de umut kaynağınızı kaybetmeyin ve savaşmaya devam edin. Ya illaki bir yerden kaybettiniz diye savaşı kaybettiniz anlamına gelmiyor. Her yeni bir gün yeni bir fırsat demek. Ya yeni gün doğumu, yeni bir hayatın başlangıcı demek. Ne, ne zaman nerede hayatınızın değişeceği belli değil. O yüzden savaşmaya, umudunuzu kaybetmemeye devam edin. Ben elimden geldiğince buradaki hayatı size göstermeye çalışıyorum. Yani hem kendi ülkemi eleştiriyorum, hem kendi ülkemin politik durumunu eleştiriyorum. Yani şöyle bir yerde buranın, ya bu manzaranın tadını çıkartırken dahi yine içimde bir yerde kendi ülkem adına üzülebiliyorum. Bu da dediğim gibi e, o öğrencilere verdiğim değerden dolayı, eğitime verdiğim değerden dolayı. Çünkü eğitim olmadan yenilik olmuyor. Neyse, yer güzel ama konu üzüntülü maalesef. Konu o kadar iyi değil. Bunlara rağmen umudu kaybetmek yok. Hayat için savaşmaya devam. Kendinize iyi bakın. Bugün de böyle olmuş oldu, olsun. <laughs> Yarın farklı duygularla, farklı videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.